Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Siz tanıyabilir miyiz?
Ayferit Güner, Arnavutköy, Boğazköy.
Nereden geliyorsunuz? Ne rahatsızlığınız vardı?
Önceden ishalim vardı, kireçlemelerim vardı. Evet, kalp çarpıntım vardı. Sağ göğsümde kitle vardı.
Peki bu rahatsızlıklarınıza bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Kalp çarpıntım hep sıkıştırma oluyordu. iki üç kere öyle kalbim sıkıştırdı. Sonra da göğsümde hep ağrılar oldu. Gittim doktora. Dizlerim ağrırdı, ayaklarım kasılma olurdu. Önceden şikayetim ishaldi. Artık kemoterapiden şeyinden mi yani ishal oldum. İki yıl ishaldim. Halsizdim, yemek içmek yoktu, yiyemezdim.
Meme kanserine bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Göğsümün şuraları ağrıyordu. Bilmiyordum. Ben gittim, memografi çekildim. Dediler sende kitle var, hemen ameliyat olacaksın. Olmayacağım dedim. Hayır dedim.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Üç yıldır.
üç yıldır hangi ürünlerden kullandınız?
Vallahi bir sürü var. Canceri kullandım, romatizma seti kullandım. İshal şeyi vermişti. O zaman set falan yokmuş, yoktu. Kantaronlu falan. Panax kullandım. Joint kullandım. Çok iyi geldi onlar bana.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Vallahi halsizliğim gitti. Direncim yerinde. Baş ağrılarım gitti. Bütün sıkıntılarım gitti yani. Hiçbir şeyim kalmadı. Meme kanserini Allah çok şükür yendim. Daima da inşallah iyi olurum. Allah çok şükür. Onu duydukça dizlerimde kireçlemeler geçti. İshalim geçti. Yani bir sıkıntım yok Allah'a şükür.
Peki bitkisel ürünleri kullanan başka yakınlarınız var mı?
Var, Yener Çantalı getirmiştim.
Yener Hanım'ın ne rahatsızlığı vardı?
Onda kalp hastalığı vardı, şekeri var, ayakları yanıyordu. Panax'ı kullandım dedi, bir iki ürünü kullandım dedi. Çok iyi geldi.
Panax'ı ne kadar süre kullandı?
Vallahi bir kutu kullandı o.
Peki ne gibi faydalar gördü?
Çok iyi hissettim kendimi dedi. Şikayetleri geçmiş, ayaklarımın yanmaları geçti dedi. Gayet iyiyim dedi.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ömer Bey'den Allah razı olsun. Ömer Bey'in sayesinde ben ayakta dinçim. Allah ondan çok çok teşekkür ederim. Onu Allah başımdan eksik etmesin. Yani kimsenin başından eksik etmesin. Allah onu uzun ömür versin.